Güvenlik endişesi pek çok konutta güvenlik kamerası gerekliliğini zorunlu kılıyor. Ancak beraberinde ise bazı soru işaretlerini getiriyor.
Oturduğunuz ikamette hırsızlık olayları çok arttı ve siz de güvenliğinizden endişe etmeye başladınız ancak sitenizde güvenlik sistemi yok. Peki sitenizdeki güvenlik sisteminin kurulması için ne yapılması gerekiyor biliyor musunuz?
Güvenlik sisteminin kurulması için öncelikle yönetim kurulu kararı gerekmektedir. Kat maliklerinin onayı ve yönetim kurulu kararı ile birlikte güvenlik firmalarından proje ile alakalı bilgi ve tecrübelerinden faydalanmak gerekmektedir.
Peki güvenlik kameraları hangi noktalara yerleştirilebilir?
Kapalı otopark alanı, engelli bariyerleri ve sokak araları, buralara kamera görüntünü koyabilirsiniz. Asansör işlerine konulabilir. Dolayısıyla buradaki sorun ve sıkıntıların önünden gelebilmek için kameralar konulabilir. Yine insan hayatını, insan yaşamını tehlikeye sokabilecek alanlarda yaşanılmasını öngördüğümüz toplu yaşam alanlarında ortak kullanım alanlarına kameralar yerleştirilmelidir.
Akıllara gelen ikinci bir soruysa herhangi bir hırsızlık olayı yaşadınız ya da kiracısı olarak oturduğunuz dairede ev sahibini ispat etmek durumunda kaldığınız bir mağduriyet yaşadınız. Peki böyle bir durumda işte bu güvenlik kamerası görüntülerini site yönetiminden temin edebilme hakkınız var mı?
Öncelikle mahkeme kararı veya da savcılık onayı ile sitenin toplu yaşam alanının kamera görüntüleri verilebilir. Sitenin güvenlik kameraları özel mülkiyete girmektedir. Yönetici bu kamera görüntülerini kişi veya kurumlara veremez. Yönetici suç işlemiş olur.